Dostlar nerede kalmıştık? elli üç level, pardon elli iki level olmuştuk değil mi? En son elli iki levelde kaldık. Şimdi yetmiş beş level cap, yani yetmiş beş level güncellemesi geldi abi. Oyuna ilk girdiğimde ilk aldığım hissiyat, birçok şeyin haritalardan haritaya değişirken böyle sağa sola çevirirken falan optimizasyonun ciddi anlamda iyileştiğini söyleyebilirim. Tabi bunu biraz daha ilerledikten sonra, biraz daha oynamaya devam ettikten sonra anlayacağız. Bunu da şu görevleri yaparak ilk başlayacağım. Oyuna ayrıyetten Auction House'u da açmışlar. Auction House dediğimizde şurada, yani A F K pazar kurma sistemi geldi. Artık illa oyunda olmamıza gerek yok bu itemleri satabilmemiz için. İstediğimiz eşyaları, eşyaları sat bölümünden şuraya mesela koyduk abi. Bir tane dedik. Gerçi bunlar görevden geldiydi. Şunu koyabiliriz. Evet, otuz iki tane mesela. Ha dur lan. Fiyatını belirliyormuşuz. Atıyorum on M'den koyduk. Tamam dedik, on M'den. Bunu confirm satış dediğimizde ha premium olmak gerekiyormuş lan. Dur. Dur. Premium alacağım. Bunu yapabilmemiz için <laughs> premium olması gerekiyor. Pardon, ben onu o detayı unutmuşum. A F K pazarını böyle satıyoruz. Eşyaları koyuyoruz. Eşyaları sat bölümüne giriyorsun. Oyunda ol ya da olma fark etmez. Eşyan sürekli Auction House bölümünde görünmeye devam edecektir. Sen oyuna geldiğinde bir bakmışsın inventory'inde sattığın paran, itemin parası direkt duruyor. Yani günlerce bilgisayarını açık bırakmana gerek yok. Bu oyunda en çok sevdiğim şeylerden aslında bir tanesi de bu Auction House oldu. İleride premium alacağım. Ama önce şu kendimi günlük zindan seviyelerine girebilecek seviyeye getirdikten sonra, görevleri bitirdikten sonra, tamamen X P'ye oturduktan sonra bu premium almayı düşünüyorum. Şu anda şu görevleri tamamlayıp bakalım kaç levele çıkartabileceğiz karakterimizi ve yeni haritalar falan gelmiş. Onları da bir şöyle bir kol açan edeceğiz. Ne var ne yok. Hadi şimdi görevleri yapmaya gidelim. Ya premium alırım ama otokutu falan almam herhalde ya. Sebebi çünkü bak böyle yaratığı kesiyorum ya. Yaratığın da ölmesini beklemene gerek yok. Direkt F tuşuna bastığında o kutuyu açıyor ya. Hem daha çok hoşuma gidiyor benim lan. Ha, belki ilerleyen süreçlerde bu beni hepten yoracak. Tamamen farm falan yaptığım dönemlerde belki yorar ama şu anlık hoşuma gidiyor be. Çünkü yaratığın ölmesini düşmesini beklemiyorsun. Direkt F'ye basıyorsun. F'ye basıp kutuyu açtığında da atak yapmaya hala devam edebiliyorsun. İşin en tatlı tarafı o. Mesela iki tane yaratık yan yana gelse de göstersem. Bak şimdi. Mesela bunu öldürdüm. Kutu, mesela kutuya bastım ya. Burada aynı anda atak yapmaya devam ediyorsun. Bak o kutuyu açtım. Coin'i geldi, bu aşağıda yazdı. Hoşuma gidiyor la benim böyle kutu açması. Ama dediğim gibi ileride belki Böyle çok tamamen farm var. Saatlerce oynadığım dönemler olacak çünkü. O zamanlar geldiğinde belki lazım olabilir ama şu anlık kutuyu elle açmak valla hoşuma gidiyor ya. Çok çok pişmanım çok. En başında açacaktım ben bu şeyi. Priest'i. Aa, burada Tiger diye bir şey çıktı lan. Oğlum bunların içinde çok enteresan şeyler çıkıyor. Merak ettim şu ne? Konmuyor. Şurada X P diye bir şey çıkıyor. bir X P. O nerede ya? O neydi be? Ha, anladım. Kutunun içinden rastgele X P çıkıyor. Yani onun içinden muhtemelen on X P de gelir. bir milyon X P de gelebilir. E sanırım arada çıkan özel yaratıklar gibi geldi bana ama bak bir daha çıkmadı çünkü. O ilgimi çekti. O değişik bir şey. Bakayım bir daha denk gelecek mi o? Etmet çıkıyor lan. Ulan şurada Rose Petals yazıyor. Petlas diye okuyorum bunu. Her şeyi lastik gibi görüyorum ha. Petals olan Petlas'ın burada ne işi var? <laughs> Allah'ım ya. Yedim kafayı lastikle. Ama o az önce Tiger'lar var ya, Tiger'lardan bir daha çıkmadı. Muhtemelen o Tiger'lar arada bir şans eseri düşen ve içinden random X P, direkt karaktere X P veren kağıtlardan düşüyor gibi. Ben öyle algıladım onu. Bak gene Petlas diye okudum ya. Yaptığımız görevleri bir hızlı hızlı hemen teslim edelim. Ha bak çarşı karışıyor. Herhalde şunu alacağız. Herkesin elinde böyle davul gibi bir şey görüyordum. Herhalde onların taktığı eşya bu. bin yüz yetmiş bir dokuz yüz doksan yedi. E bizim elimizdeki daha iyi lan. Bizimkisi yetmiş fire. Bu kırk iki şey veriyor. Buna bir bakacağım. Bu, bunun olayı başka bir şey olabilir. Şunu çöpe atalım. Yeni görevlerimizi alalım. Şunu şimdi yaratıkta göstereceğim size. Demeç olarak görevden aldığımız daha iyi vuruyor olabilir yani. Bu görevden aldığım daha iyidir diye düşündüm ama yok abi. Bak yedi yüz falan vuruyor. Gerçek bir skill'le dokuz yüz civarında vuruyor. Bizim elimize taktığımız Excalibur direkt standartta sekiz yüz, öbür skill'le bir K'ya falan geçiyor. Demek ki öyle bir dünya yokmuş. Excalibur candır. Excalibur'a devam. Şunu söyleyeyim ama optimizasyon çok ciddi anlamda düzelmiş. Bu yaratıklar böyle takıla takıla yürüyordu. Şimdi hiçbir şey yok. Yaptığı her hareketleri anlık saniyelik görmeye başlamışız ya. Vallahi adamlar uğraşıyor. Kim ne derse desin adamlar uğraşıyor abi. Çok net bariz belli yani çalışıyor bu adamlar. Çalışanın hakkını vereceksin. Frost veriyor bak, çalışıyorum, sen de benim şu hakkımı ver artık. Ver şu görev itemlerinden la. altı tane zor oldu ya. Hadi on tane lazım onlardan.
Senin kesme sayın bittikten sonra onların hepsinin çıkmış olması lazım. Bak sonuncusunu keseceğim, tık yok hala ya. Saatlerce kestirme kendini. Daha keseceğimiz bir sürü yaratık var. Üzme Sqadii hadi. Puh. Ne var? Frost Knight'tan da altı tane kalmış. Tamam, bunlar verir ya. altı taneden dört tane at. Oo, bir buçuk K coin atıyorsun lan. İşte fena değilsin ha. Sana iki tane vuracağım, iki tane. Şu altmış bir skillim açılsın, sana iki tane vuracağım. Şu var ya şu. Görev, item, materyali toplamayı oldum bittim sevmiyorum. Half-Life oynadığım dönemlerde de aynıydı. Böyle görev mörev yaptırıyordu. Hani G T A Vice'de bir kere bile görev yapmadım ben ya. Hep şehri katlettim. Hemen yazıyordum aspirin maspirin bir şeyler. Silah milah. Para verip de alamıyorum da. Zoruma gider <laughs> yani, ona para vermek istemiyorum. Ben çıkartırım baba. Burada belki para verip alsam iki kuruş halledeceğim bu işi de burada on beş kuruş harcarım. Onu kendim çıkartırım. Sonradan çalışıyor ya Karadeniz'in kafası. Oğlum niye orada çıkartmaya zorluyorum? Daha Frost Guard'lar vesaire bu ekipten aynı yaratıklardan ve aynı itemden atan bir sürü yaratık var ya. Biz onu çıkartırız. Dert ettiğimiz şeye bak. Sonuçta bunların hepsinden, bu buz yaratıkların hepsinden aynı itemden çıkıyor. İşin en güzel tarafı da o ya bak. Direkt çıktı. Bak yedi oldu. Boştan yere fuzuli kesecektim orada yarım saat daha. Da oğlum benim Frost görevin, Frost Guard görevim yokmuş ki. Yok yok, Frost Soldier değilmiş ki, Frost Guard'mış lan. Ben de diyorum niye görev saymıyor. Fuzuli yere kesiyorum bunları ya. Bir tane görev itemi attı diye de gözüme de gelmedi yaptığım yanlışlık. seksen yedi metre şurası. Ulan adam buraya koymuş, çarı yürüteceksin, gideceksin, orada keseceksin. Buna basmama rağmen nasıl yanlış gittim ben ya? Abi benim bu Frost Guard bunlardan kesmem lazım. Görev itemi imdadıma yetişti. Ulan hiç tohum atmaya üşenirdim valla. Görevleri veriyorum. Epic Scroll severiz. Ben bunları satıyorum, severiz. Şimdi beş tane daha görev. Aha bir tane daha şey veriyor. yüz dokuz A P'li. Vay. Tamam. Bunu da yapalım. iki tane yedek silahımız olsun. Ya da bir tane olsun. Bunu çöpe atarız. Ama önce R P R yapmam lazım. Asıl silahım var ya. Excalibur. Bunu bu R P R'siz olmaz abi. Şunun bir R P R'sini yapayım. Tamam, şimdi görevlere devam. Ağaçlar o Frost'lardan daha kolay geldi la. Leblebi gibi kesti valla. Ama tabii ki içinden çıkan <laughs> görev materyali gene yetişmedi, yetmedi. Şu normal Treant görevim var mı benim ya?
Normal Treant görevim de olması lazım. Niye yok? Ya da biz almadık. Bu işte problemlerden bir tanesi, beş görevden fazlasını alamıyorsun. Bu hiç hoşuma gitmiyor ya. Ama Treant'ların içinden başka bir görev materyali çıkıyor diye hatırlıyorum. O yüzden materyalleri toplayana kadar kesmeye devam. Acaba premium etkiliyor mu lan bunu? Premium etkilemiyor diyoruz ama sanki premium'la daha iyi şey görev materyali falan atıyor gibime geldi benim ya. Şunu epic sandım ha. Epic eğer atsa idi çıkmazdım bu <laughs> Treant'tan. Vay. Okçu oynadığım zamanda da bunu zor yaptıydım da. Oğlum bu Fire Skeletonlar psikopat ha. Fazla vuruyor lan. Şuna bak. Bunu tedbirli kesiyorum valla. Sağ tuşa heal'im var. Sağ tuşta bir de restoran var. Bak bu beş yüz H P veriyor. Bir de sürekli elli elli H P veriyor. Bu skill çok güzel ya. Şunun süresini bir dakika falan yapsalar tadından yenmez. Çerçöp bir şeyler topluyorum. Bak burada Flame Rig de topluyoruz. Flame Rig. İyi gidik Knight'ta. Pazarda satılan burada. Kutuda çıkıyor la. Fire Skeleton'larda. Baba Allah'ın selameti üstünüze olsun. Siz Allah'ınızdan bulun. Allah'tan görevle beraber toplama şeyi de bitti bunlar. Bunlarla uğraşamazdım ha. Ne gidiyorum ben? Burning Treant'e gidiyorum. Burning Treant da zordu. Hatırladığım kadarıyla zordu. Battle Press'te bakayım nasıl olacak. Üstümüz de doldu. Motor sıkıştı mı slide'a başlıyoruz. Materyali topladık bizden. Bu son yaratık. Bunlar bazen gaza geliyor, iyi oturtuyor. Kritik kritik vuruyorlar ya. iki yüz vuruyorlar da ulan iki yüz vuruyor, iki yüz de sen H P'n kaç senin değil mi? iki yüz vuruyor diye ciddiye almıyorum onları. Tarumar ediyorlar ondan sonra beni. R P L'yi yapalım. Buraya satacak bir şey var mı? Bunların birçoğu bağlıdır zaten. Evet, bu bağlı. Şunu satarız. Şunu satarız. Bunu değil. Bu dursun. Burada ne var yüz otuz K? Guardian Shell. Ha, bunları satmayacağım ya. Bunları aslında şey yapmam lazım. Bunları bankada toplayayım ben. Bir dahaki videoda ne yapacağımı göreceğiniz. Bunları parçalasam aslında içinden çıkan materyaller daha iyi para ediyor. Ee, şu görev itemini de kaptık geldi. Orman yangını görevini ver. Ulan ben hala level atlamadım mı diyecektim de atladım. Bütün görevlerin hızlı içinden geçmeye devam ediyorum.
Hani lan? Şu yüz dokuz. Şu, şunu at. Bizim elimizdeki yüz on bir, bu yüz dokuz. Bu yedek silah, silah olarak dursun abi bu. Bu iş yapacak bu. Şimdi diğer görevlerin içinden geçmek üzere yola çıkıyoruz. Aa bak şu materyali toplamıştık burada. Çalıştırdık saksıyı. Hemen şunu verelim. Potlarımızı versin. Evet, C Z'de Create Job Lotus denilen yaratıkları ulan okçuyla ne kesmeye çalıştığımda hiçbirini kesip de şey yapamadıydım ya lan. Hemen skill'leri de verelim. Görev yapmaya, görevlerin içinden geçmeye hızla devam. Hayırlı işler. Beni çok zorlayacak bir göreve merhaba dedik. Gene toprakla vuruşan Urederm Lipo. Ay. Dostlar bu videonun da böyle sonuna gelelim. Ben bu yaratıkları olabildiğince zor keseceğim. Bunu fark ettim. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle craft sistemini parçalama sistemlerine bakacağız bir dahaki videoda. O yüzden topladığım her şeyi bankaya koyacağım böyle. Hep beraber kıracağız bakalım içinden çıkan materyaller gerçekten pazarda güzel para ediyor. Bunu fark ettim. Bir dahaki videoda görüşürüz dostlarım. Kendinize iyi bakın. Bizim Urederm de burada yatsın, azıcık dinlensin. Çok yoruldu bugün. Bugün çok yoruldu. Yatışına şekline bak. <laughs>